3. İslam'ın şartları. Bütün alemleri her an varlıkta durduran ve her an hazır ve nazır olan ve bütün iyiliklerin ve nimetlerin vericisi olan Allahü Teala'nın yardımı ile şimdi Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözünü açıklamaya başlıyoruz. Müslümanların kahraman imamı Eshab-ı Kiram'ın yükseklerinden hep doğru söyleyici olmakla meşhur sevgili büyüğümüz Ömer bin Hattab radıyallahu an buyuruyor ki Öyle bir gün idi ki Eshab-ı Kiram'dan birkaçımız Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin huzurunda ve hizmetinde bulunuyorduk. O gün, o saat, öyle şerefli, öyle kıymetli ve hiç ele geçmez bir gün idi. O gün, Rasulullah'ın sohbetinde, yanında bulunmakla şereflenmek, ruhlara gıda olan, canlara zevk ve safa veren, mübarek cemalini görmek nasip olmuştu. Bugünün şerefini kıymetini anlatabilmek için öyle bir gün idi ki buyurdu Cebrail aleyhisselamı insan şeklinde görmek onun sesini işitmek kulların muhtaç olduğu bilgiyi gayet güzel ve açık olarak Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem mübarek ağzından işitmek nasip olan bir gün gibi şerefli ve kıymetli bir vakt bulunabilir mi? O vakt, ay doğar gibi bir zat yanımıza geldi. Elbisesi çok beyaz, saçları da pek siyah idi. Üzerinde toz toprak, ter gibi yolculuk alametleri görünmüyordu. Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem, eshabı olan bizlerden hiçbirimiz onu tanımıyorduk. Yani görüp bildiğimiz kimselerden değildi. Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda oturdu. Dizlerini mübarek dizlerine yanaştırdı. Bu gelen Cebrail ismindeki melek idi. İnsan şekline girmişti. Cebrail aleyhisselamın böyle oturması, edebe uymuyor gibi görünüyor ise de bu hali mühim bir şeyi bildirmektedir. Yani din bilgisi öğrenmek için utanmak doğru olmadığını ve üstada gurur kibir yakışmayacağını göstermektedir. Herkesin dinde öğrenmek istediklerini muallimlere serbestçe ve sıkılmadan sorması lazım geldiğini Cebrail aleyhisselam eshab-ı kirama bu haliyle anlatmaktadır. Çünkü din öğrenmekte utanmak ve Allahü Teala'nın hakkını ödemekte ve öğretmekte ve öğrenmekte sıkılmak doğru olmaz. O zat-ı şerif ellerini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin mübarek dizleri üzerine koydu. Resulullah'a sorarak "Ya Resulullah bana İslamiyeti, Müslümanlığı anlat." dedi. İslam demek lügatta, boyun bükerek teslim olmak demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam kelimesinin İslamiyette beş temel direğin ismi olduğunu şöyle beyan buyurdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: 1. İslam'ın şartlarından birincisi kelime-i şehadet getirmektir. Kelime-i şehadet getirmek demek eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü söylemektir. Yani akil ve bali olan ve konuşabilen kimsenin yerde ve gökte ondan başka ibadet edilmeye hakkı olan ve tapılmaya layık olan hiçbir şey ve hiçbir kimse yoktur. Hakiki mabut ancak Allahü Teala'dır. O vacibül vücuttur. Her üstünlük ondadır. Onda hiçbir kusur yoktur. Onun ismi Allah'tır demesi ve buna kalbiyle kesin olarak inanmasıdır. Ve yine o gül renkli, beyaz, kırmızı, parlak, sevimli yüzlü ve kara kaşlı ve kara gözlü, mübarek alnı açık, güzel huylu, gölgesi yere düşmez ve tatlı sözlü, Arabistan'da Mekke'de doğduğu için Arap denilen Haşimi evladından Abdullah'ın oğlu Muhammed adındaki zatı ali Allahü Teala'nın kulu ve resulüdür yani peygamberidir. Veheb'in kızı olan Hazreti Amine'nin oğludur. Miladın 571. senesi Nisan ayının 20. pazartesi sabahı fecr ağrırken Mekke şehrinde dünyaya teşrif etti. 40 yaşındayken, peygamber olduğu kendisine bildirildi. Bu seneye, Bihset senesi denir. Bundan sonra, 13 sene, Mekke'de insanları İslam dinine davet etti. Allahü Teala'nın emriyle Medine şehrine hicret eyledi. Burada İslamiyeti her tarafa yaydı. Hicretten on sene sonra, yani miladın 632 senesi Haziranında Rebiül Evvel'in 12. Pazartesi günü Medine'de vefat eyledi. Tarihçilere göre Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere şehrine hicretinde miladın 622. senesinde Safer ayının 27. Perşembe günü akşama yakın Sevr Dağı'ndaki mağaraya girdi. Pazartesi gecesi mağaradan çıkıp Efrenci Eylül ayının 20. ve Rumi Eylül ayının 7. ve Rebiül Evvel'in 8. pazartesi günü Medine şehrinin Kubak köyüne ayak bastı. Bu mes'ud gün Müslümanların Hicri Şemsi sene başı oldu. Şiilerin Hicri Şemsi sene başlangıcı bundan altı ay evveldir. Yani ateşe tapan Mecusi kâfirlerin Nevruz bayramları olan Mart'ın 20. günü başlamaktadır. Gece ile gündüzün müsavi olduğu perşembe günü de Kuba'da kalıp cuma günü ayrıldı. O gün Medine'ye girdi. O senenin Muharrem ayının birinci günü de Hicri Kameri sene başı kabul edildi. Bu Kameri sene başı, Temmuz ayının 16. cuma günü idi. Herhangi bir miladi sene başının rastladığı Hicri Şemsi sene bu miladi yeni seneden 622 noksandır. Herhangi bir Hicri Şemsi sene başının rastladığı miladi sene bu yeni şemsi seneden 621 fazladır. 2. İslam'ın beş şartından ikincisi şartlarına ve farzlarına uygun olarak her gün beş kere vakti gelince namaz kılmaktır. Her Müslümanın her gün vaktileri gelince beş kere namaz kılması ve her birisini vaktinde kıldığını bilmesi farzdır. Cahillerin, mezhepsizlerin hazırladıkları yanlış takvimlere uyarak vaktinden evvel kılmak büyük günah olur ve bu namaz sahih olmaz. Hem de öğlenin ilk sünnetinin ve akşamın farzının kerahet vaktinde kılınmasına sebep olmaktadır. Namaz vaktinin geldiği müezzinin ezan okumasıyla anlaşılır. Kafirlerin bidat ehlinin okuduğu ve hoparlör gibi çalgıların seslerine ezan-ı Muhammedi denmez. Namazları farzlarına, vaciplerine, sünnetlerine dikkat ederek ve gönlünü Allahü Teala'ya vererek vaktleri geçmeden kılmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de namaza salat buyuruluyor. Salat lügatte insanın dua etmesi, meleklerin istiğfar etmesi, Allahü Teala'nın merhamet etmesi, acıması demektir. İslamiyette salat demek, ilmihal kitaplarında bildirildiği şekilde belli hareketleri yapmak ve belli şeyleri okumak demektir. Namaz kılmaya iftitah tekbiri ile başlanır. Yani erkeklerin ellerini kulaklarına kaldırıp göbek altına ve kadınların ellerini omuz hizasına kaldırıp göğüs üstüne indirirken Allahü Ekber demeleriyle başlanır. Son oturuşta başı sağ ve sol omuzlara döndürüp selam verilerek bitirilir. 3. İslam'ın beş şartından üçüncüsü malının zekatını vermektir. Zekatın lügat manası temizlik ve övmek ve iyi güzel hale gelmek demektir. İslamiyette zekat demek ihtiyacından fazla ve nisap denilen belli bir sınır miktarında zekat malı olan kimsenin malının belli miktarını ayırıp Kur'an-ı Kerim'de bildirilen Müslümanlara başa kakmadan vermesi demektir. Zekat yedi sınıf insana verilir. Dört mezhepte de dört türlü zekat malı vardır. Altın ve gümüş zekatı, ticaret malı zekatı, senenin yarıdan fazlasında çayırda otlayan dört ayaklı kasap hayvanları zekatı ve toprak mahsulleri zekatıdır. Bu dördüncü zekata uşr denir. Yerden mahsul alınır alınmaz uşr verilir. Diğer üç zekat nisap miktarı olduktan bir sene sonra verilir. 4. İslam'ın beş şartından dördüncüsü Ramazan-ı Şerif ayında her gün oruç tutmaktır. Oruç tutmaya saum denir. Saum lügatte bir şeyi bir şeyden korumak demektir. İslamiyette şartlarını gözeterek Ramazan ayında Allahü Teala emrettiği için her gün üç şeyden kendini korumak demektir. Bu üç şey yemek, içmek ve cimadır. Ramazan ayı gökte hilali, yeni ayı görmekle başlar. Takvimle önceden hesap etmekle başlamaz. 5. İslam'ın beş şartından beşincisi gücü yetenin ömründe bir kere hac etmesidir. Yol emin ve beden sağlam olarak Mekke-i Mükerreme şehrine gidip gelinceye kadar, geride bıraktığı çoluk çocuğunu geçindirmeye yetişecek maldan fazla kalan parayla, oraya gidip gelebilecek kimsenin, ömründe bir kere Kâbe-i Muazzama'yı tavaf etmesi ve Arafat meydanında durması farzdır. O zat, Resûlullah'tan bu cevapları işitince, doğru söyledin ya Resûlallah, dedi. Eshab-ı Kiram'dan orada bulunanların o zatın bu haline şaştıklarını Ömer radıyallahu an haber veriyor. Çünkü hem soruyor hem de verilen cevabın doğru olduğunu tasdik ediyor. Bir şeyi sormak bilmediğini öğrenmeyi istemek demektir. Doğru söyledin demekse bunları bildiğini gösterir. Yukarıda bildirilen İslam'ın beş şartından en üstünü kelime-i şehadet söylemek ve manasına inanmaktır. Bundan sonra üstünü namaz kılmaktır. Daha sonra oruç tutmak, daha sonra hac etmektir. En sonra zekat vermektir. Kelime-i şehadetin en üstün olduğu söz birliği ile bellidir. Geri kalan dördünün üstünlük sırasında alimlerin çoğunun sözü yukarıda bildirdiğimiz gibidir. Kelime-i şehadet Müslümanlığın başlangıcında ve ilk olarak farz oldu. Beş vakit namaz Beyset'in 12. senesinde ve hicretten bir sene ve birkaç ay önce Miraç gecesinde farz oldu. Ramazan-ı Şerif orucu Hicretin İkinci senesinde Şaban ayında farz oldu. Zekat vermek orucun farz olduğu sene Ramazan ayı içinde farz oldu. Hac ise Hicretin dokuzuncu senesinde farz oldu. Bir kimse İslam'ın bu beş şartından birini inkar ederse, yani inanmaz, kabul etmezse, yahut alay eder, saygı göstermezse, Neuzu billah kafir olur. Bunlar gibi helal ve haram olduğu açık olarak ve söz birliğiyle bildirilmiş olan başka şeylerden birini de kabul etmeyen yani helale haram diyen veya harama helal diyen de kafir olur. Dinde zaruri malum olan yani İslam memleketinde yaşayan cahillerin bile işittiği, bildiği din bilgilerinden birini inkar eden, beğenmeyen kâfir olur. Mesela domuz eti yemek, alkollü içki içmek, kumar oynamak ve kadınların, kızların başları, saçları, kolları, bacakları açık, erkeklerin de dizleriyle göbek arası açık olarak başkasının yanına çıkmaları haramdır. Yani Allahü Teala bunları yasak etmiştir. Allahü Teala'nın emirlerini ve yasaklarını bildiren dört hak mezhep erkeklerin avret yerlerini yani bakması ve başkasına göstermesi yasak edilmiş olan uzuvlarını farklı olarak bildirmişlerdir. Her Müslümanın bulunduğu mezhebin bildirdiği avret yerini örtmesi farzdır. Buraları açık olanlara Başkalarının bakmaları haramdır. Kimyayı Saadet de diyor ki, kadınların, kızların başı, saçı, kolları, bacakları açık, sokağa çıkmaları haram olduğu gibi, ince, süslü, dar, hoş kokulu elbiseyle çıkmaları da haramdır. Böyle çıkmalarına izin veren, razı olan, beğenen, anası, babası, zevci ve kardeşi de onun günahına ve azabına ortak olurlar. Yani cehennemde birlikte yanacaklardır. Eğer tövbe ederlerse affolunur, yakılmazlar. Allahü Teala tövbe edenleri sever. Akıl bali olan kızların ve kadınların yabancı erkeklere görünmemeleri hicretin üçüncü senesinde emrolundu. İngiliz casuslarının ve bunların tuzaklarına düşmüş olan cahillerin hicap ayeti gelmeden evvel olan örtünmemeyi ileri sürerek örtünmeyi sonradan fıkıhçılar uydurdu demelerine aldanmamalıdır. Müslüman olduğunu söyleyen bir kimsenin yapacağı her işin İslamiyete uygun olup olmadığını bilmesi lazımdır. Bilmiyorsa bir ehli sünnet aliminden sorarak veya bu alimlerin kitaplarından okuyarak öğrenmesi lazımdır. İş İslamiyete uygun değilse günah veya küfürden kurtulamaz. Her gün hakiki tövbe etmesi lazımdır. Tövbe edilen günah ve küfr muhakkak affolur. Tövbe etmezse dünyada ve cehennemde azabını yani cezasını çeker. Bu cezalar kitabımızın muhtelif yerlerinde yazılıdır. Büyük günah işleyen Müslüman, günahı kadar yandıktan sonra cehennemden çıkarılacaktır. Allahü Teala'ya inanmayan ve İslamiyetin yok olması için çalışan kafir zındık cehennemde sonsuz yanacaktır. Erkeklerin ve kadınların namazda ve her yerde örtmesi lazım olan yerlerine avret mahalli denir avret mahallini açmak ve başkasının avret mahalline bakmak haramdır. İslamiyette avret mahalli yoktur diyen kafir olur. İcma ile yani dört mezhepte de avret olan bir yerini açmaya ve başkalarının böyle avret mahalline bakmaya helal diyen, ehemmiyet vermeyen yani azabından korkmayan kafir olur kadınların avret yerini açmaları ve erkekler yanında şarkı söylemeleri ve mevlit okumaları böyledir. Erkeklerin diz ile kasıkları arası hambeli mezhebinde avret değildir. Ben Müslümanım diyen kimsenin imanın ve İslam'ın şartlarını ve dört mezhebin icmağı yani söz birliğiyle bildirdiği farzları ve haramları öğrenmesi ve ehemmiyet vermesi lazımdır. Bilmemesi özür değildir. Yani bilip de inanmamak gibidir. Kadınların yüzlerinden ve ellerinden başka yerleri dört mezhepte de avrettir. İcma ile olmayan yani diğer üç mezhepten birine göre avret olmayan bir yerini ehemmiyet vermeyerek açan kafir olmaz ise de kendi mezhebine göre büyük günah olur erkeklerin diz ile kasık arasını yani uyluğunu açmaları böyledir. Bilmediğini öğrenmesi farzdır. Öğrenince hemen tövbe etmeli ve örtmelidir. Yalan söylemek, dedikodu, gıybet, iftira, hırsızlık, hile, hıyanet, kalp kırmak, fitne çıkarmak, başkasının malını ondan izinsiz kullanmak işçinin taşıyıcının ücretlerini vermemek devlete isyan etmek yani kanunlarına hükümetin emirlerine karşı gelmek vergilerini ödememek de günahtır bunları kâfirlere karşı da kâfir memleketlerinde de yapmak haramdır cahillerin bilemeyeceği kadar meşhur ve zaruri olmayan şeyleri cahillerin bilmemesi küfr olmaz fısk yani günah olur